Değerli takipçiler, Söz Sizde programımızın bu haftaki konusu hükümetin uygulamaya koyduğu tasarruf tedbirleri oldu. Eskişehirli vatandaşlara tasarruf tedbirleri konusunda ne düşündüklerini sorduk. Hepinize iyi seyirler. Hükümetin aldığı tasarruf tedbirleri konusunda ne düşünüyorsunuz? Sizce bunlar hayata geçirilebilir mi, uygulanabilir mi?
Yani tasarruf tedbirlerini uygulayacak kesimlere bağlı. Bugün emekli, asgari ücretli, esnaf, bunlar hepsi zaten zor durumda. Gerekli harcamaları yeterince yapamıyorlar. Zorluk içindeler ama bir kesim de var, işte yaklaşık nüfusun %30 civarı. Her türlü imkana sahip. Parasal olarak bir şeyleri yok, zorlukları yok. Eğer bunu tasarruf tedbirleri asgari ücretliye, emekliye veyahut da esnafa bir şey uygulayın derseniz zaten adamlar zor geçiniyorlar. Uygulama şansları yok. Ama hükümet zaten paranın değerini bilmiyor. Vergiler geliyor, işte bir sürü kaynakları var. Eğer hükümet ve üyelerine, işte kamu kurumlarına falan eğer tasarruf tedbirleri uygulanırsa bunlar tutacağını tahmin ediyorum. Bir faydası olur. En azından işte bütçeye bir katkısı olur. Daha rahat hareket ederler. Belki işte bu kesimlere, zorda olan kesimlere, emeklilere, işte asgari ücretlilere, esnafa kredi sağlarlar, ek bir ücret sağlarlar. Faydası olur, faydası olur. Ama eğer kamu tasarruf yapmazsa veya işte müteahhitler de tasarruf olmazsa, işverenler de bir tasarruf olmazsa tutacağını pek tahmin etmiyorum.
Teşekkür ederiz. Hükümetin almış olduğu tasarruf tedbirleri konusunda ne düşünüyorsunuz? Sizce bunlar faaliyete hayata geçirilebilir mi?
Ciddiyet alınırsa geçilebilir. Bu konu zaten geç kalınmış bir olay. Bugün kişisel olarak kendimizden başlayalım. Evimizde elektriğimizi söndürürüz fazla elektrik geliyor diye. Doğalgazımızı kapatırız. Ondan sonra suyumuzu kapatırız. Ama kamu sektörüne geldiği zaman nasıl olsa devletin kapatmayız. Doğalgazı fazla yakarız. Bu bizim kişisel. Gelelim devletin kamuya. İşte araba alımı, atamalar, memur alımı. Bunlar sekteye uğratmayacak şekilde olursa güzel. Geç kalınmış bir olay bile. Yani kişilerden başlayıp en şeye kadar, yetkililere kadar uygulanması gereken en güzel şey. Yani bence geç bile kalınmış bu. Ama bu hastanelerde olmaz. Sağlıkta, asayişte olmaz. Yani bazı bu önemli konular vardır. Türkiye'nin bekası ile ilgili. Bunlar da olmaz tasarruf. Ama ondan önceki çok tasarruf yapılacak şeyler var. Daha önce söylediğim örnekler gibi.
Onun için öyleyse çok ciddi yapılırsa, uygulanırsa çok güzel, bize hayırlı olsun. Yani hükümetin de başarısıdır bu bence.
Hükümetin almış olduğu tasarruf tedbirleri konusunda ne düşünüyorsunuz?
Vallahi ben şu anda iyi olmayı düşünüyorum. Böyle devam ederse bizim geleceğimiz için tahmin edersem iyi olur diye düşünüyorum. Başka diyecek bir şey.
Alınan bu kararlar sizce uygulanır mı, uygulanabilir mi Türkiye'de?
Vallahi isterseler uygulanır. İstemeseler belki zor biraz ama bence olursa daha mantıklı diye düşünüyorum.
Teşekkür ederiz.
Ben de teşekkür ederim.
Hükümetin almış olduğu tasarruf tedbirleri konusunda ne düşünüyorsunuz?
İyi yaparlarsa çok iyi. Yalnız yapmadıkları şeyler en başta o devlet dairelerindeki o arabaların hepsini satmaları lazım. İşçiler nasıl servisine gelip gidiyorsa orada memurlar da gelsin gitsin. Veya kendi arabalarına gelsin gitsin. Dünya kadar. Senin şey neydi o Diyanet İşleri Başkanı. 6-7 trilyonluk araba yetmiyormuş gibi bir de 15 trilyonluk araba aldı. Bunlar en başta onlar yapsın tasarruf olarak. Söyleyeceğim benim bu.
Teşekkür ederiz. Hükümetin almış olduğu kamuda tasarruf tedbirleriyle ilgili ne düşünüyorsunuz?
Vallahi çok işte mecliste damacan suyunu şebeke suyuna çevirdiler, arıtma suyuna. O bir başlangıç oldu. İnşallah kendi maaşlarından, emekli maaşlarından biraz ne diyeyim işte biraz feragat etmeleri lazım. Meclisten başlaması lazım bu tasarruf. Vatandaş emekliyim ben, 10 milyon emekli maaşı alıyorum, 10 bin lira. Tasarruf neyini yapayım ben bunu mesela? Vatandaş bir günde 3 tane park cezası yedim. Trafik cezası. Ha, bu hak mı adalet mi onu da bilmiyorum yani. Daha ne diyeyim ki meclistekilerden başlaması lazım tasarruf.
Peki sizce bu alınan kararlar ülkemizde uygulanabilir mi?
Ülkemizde çok zor gözüküyor ya. Yani hiç bu günü kurtarma amacıyla göz boyama, benim görüşüm, benim tahminim günü kurtarma şu an. Bu tedbirler 2 ay sonra unutulur, 3 ay sonra unutulur hepsi. O damacan suyu mecliste falan bunlar devede kulak değil ya. Hani çok zor yani ya. Tasarruf. Şimdi herkes devlet işi istiyor mesela. Küçücük çocuk 50 bin lira maaşla işe başlıyor 23-24 yaşında. Haftada 2 gün çalışıyor, 5 gün yatıyor. Ben nasıl olacak bu? Çoban kim olacak? Pideyi kim yapacak? Esnaflığı kim yapacak? Belediyede kim çalışacak? Yeri kim süpürecek? Herkes devlet işi istiyor. Bu da çok yani tasarruf zor yani, çok zor.
Hükümetin almış olduğu tasarruf tedbirleri konusunda ne düşünüyorsunuz?
Vallahi tasarruf tedbirleri yerinde uygulanırsa faydası olabilir ama uygulanacağını zannetmiyoruz %100. Yani anca %20, %30 uygulansa o bile yeterli. Yani zannetmiyorum.
Siz ne düşünüyorsunuz peki?
Aynı arkadaşın dediklerine katılıyorum. Ben de hiç yani tahmin etmiyorum. Bugün tasarruf tedbirleri diye kararname çıkartıyorlar. Öbür taraftan rezidans binaları kiralıyorlar. Bakana soruyorlar, bakan da diyor daha önceden kiralanmıştı diyor. Bilmiyorum vatandaş buna inanıyor mu inanmıyor mu? Allah hakkımızda hayırlısını versin.
Hükümetin almış olduğu tasarruf tedbirleri konusunda ne düşünüyorsunuz?
Vallahi hükümetin danışmanları var. Maliyesi var. Efendim mesela Merkez Bankası da var. Şimdi biz onların yanında emekliyiz. Biz ne yapacağız ne bilelim. Mecliste deriz ki biz neyin ne olacağını bilemeyiz. Bilemeyiz yani. Ama tedbirler bir konsun. Neticeyi bir görelim. Ondan sonra ne yapacağımıza bakacağız. Bu kadar basit.
Sizce bunlar uygulanabilir mi peki Türkiye'de?
Benim şahsımda uygulanamaz. Çünkü 50 sene önce de aynıydı. 50 sene sonra da aynı olacak. Hiç değişen bir şey yok.
Teşekkür ederiz.
Bir şey değil. Sağ olun. Ben teşekkür ederim.
Değerli takipçiler, Bir Söz Sizde programının daha sonuna geldik. Bir sonraki programda görüşünceye dek şimdilik hoşça kalın.